Bir şey diyeceğim, bugün çok güzelim ha. Ben şimdi profesyonel bir insan olduğum için <laughs> öyle konuşuyorum. Hepinize merhabalar.
Bir şey diyeceğim, mikrofon sende değil mi?
Aa, mikrofon bende. O da kiler. Ay <laughs> konuşuyorum. Çünkü çok kabasın. Kameramanımız kaba. Gidin bol bol et yiyin. <laughs> Kendim haber sunuyor gibi hissediyorum. Ben geldim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Advice Yurtdışı Eğitim'den Elif ben. Bugün sizlerle Kanada ve Amerika'da karşınıza çıkabilecek yaşam masraflarından bahsedeceğiz. Kanada'da ev kiraları bin beş yüz Kanada doları ile altı bin Kanada doları arasında değişiyor. Bunu etkileyen şeyler sizin merkeze olan uzaklığınız, seçeceğiniz evin ne kadar lüks oluşudur. Merkezden ne kadar uzaklaşırsanız ev kiraları aynı şekilde düşmekte, merkeze ne kadar yaklaşırsanız ev kiraları da aynı şekilde artış göstermektedir. Aynı zamanda oda tutmayı tercih edebilirsiniz. Kanada'daki birçok ev sahibi odalarını oraya gelen kişilere kiraya veriyor. Siz de bunları tutarak aynı şekilde yurt mantığıyla orada kalabiliyorsunuz. Oda fiyatları da yine aynı şekilde seçeceğiniz bölgeye göre değişiyor ve bunların fiyatlandırmaları da yedi yüz Kanada doları ile dokuz yüz Kanada doları arasında değişiyor. Genelde öğrencilerin en çok tercih ettiği konaklama tipi ise oda kiralamak oluyor. İkinci sırada toplu taşıma yer alıyor. Toronto ve Vancouver için değişen fiyatları var. Toronto'da ve Vancouver'da da aynı şekilde aylık bir toplu taşıma alırsanız sizin için hem daha az masraflı oluyor hem de daha kolay oluyor. Toronto'da aylık otobüs kartlarının fiyatı yüz elli altı Kanada doları. Vancouver'da ise üç zon olacak şekilde ayrılıyor. Yani bu üç zon mantığı nedir? Merkeze ne kadar yakınsanız o kadar az bir fiyatlandırma ödüyorsunuz. Merkeze ne kadar uzaksanız o kadar çok bir fiyatlandırma ödüyorsunuz. Bunların fiyatlarına gelecek olursak zon birde yüz Kanada doları, zon ikide yüz otuz dört Kanada doları ve zon üçte yüz seksen bir Kanada doları olacak şekilde fiyatları ayrılmakta. Şimdi birazcık da benim en sevdiğim parta geçelim. Yani yüksek fiyatlandırmalardan değil, birazcık da hoşumuza gidecek fiyatlandırmalardan bahsedelim. Bunlar neler? Market alışverişi, orada harcayacağınız kahve alışverişi, yapacağınız fast food harcamaları. Sizin de bildiğiniz bir marka olan Starbucks'tan başlayalım. Starbucks'ta harcayacağınız kahve fiyatları maksimum üç ile altı dolar arasında değişiyor. Aynı zamanda kimsenin bilmediği Kanada'nın kendi markası olan Tim Hortons orada en çok tercih edilen kahve dükkanlarından birisidir. Ücretlendirmeleri bir buçuk Kanada dolarından başlayıp üç Kanada dolarına kadar gidiyor. Özellikle donatları da mükemmel. Fast food yemeyi seviyorsanız orada McDonald's'a giderek çok rahat bir şekilde bütçenize uygun menüler yiyebilirsiniz. Bu menülerin fiyatlandırması ise sekiz ile on altı dolar arasında değişmekte. Kanada'da en çok merak edilen konulardan bir tanesi ise haftalık ne kadar harcayacağım konusu. Haftalık eğer çok lüks tercihleriniz yoksa yüz dolara çok rahat bir şekilde kendinizi geçindirebilirsiniz. Market alışverişine gelecek olursak da market alışverişleri gayet uygundur. Türkiye'deki gibi bir girdiğinizde üç şey alıp çok yüklü paralarda çıkmayacaksınız. Buna örnek verecek olursak orada litrelik sütler üç dolar, otuzluk yumurtalar yedi dolar. Özellikle et, tavuk fiyatları çok uygun. Kıymadan örnek verecek olursam kıyma fiyatı bir kilo yedi dolar, tavuk fiyatı bir kilo yedi ile on iki dolar arasında değişiyor. Şaşırtıcı olarak da evet, tavuk daha pahalı, et daha ucuz. Kanada'da en çok karşılaşacağınız şeylerden bir tanesi de sert hava koşulları olacak. Vancouver'da çok fazla yağmur ile, Toronto'da çok fazla kar ile karşı karşıya kalacaksınız. Eğer hazırlıksız gittiyseniz ve orada herhangi bir mont, ayakkabı ihtiyacınız doğarsa, burada çok pahalı olan markalardan bir tanesini örnek verecek olursam, North Face gibi bir markanın yüz elli dolardan başlayıp dört yüz dolara kadar giden mont ve ayakkabılarını çok rahat bir şekilde satın alabilirsiniz. Şimdi de Amerika'dan bahsedelim. Yine aynı şekilde en çok bütçe ayırmanız gereken yerler ev kiraları ve ulaşım olacaktır. Amerika çok büyük bir ülke olduğu için iki farklı şehrini karşılaştırmak sizin için daha iyi olacaktır. Boston ve New York'u ele alalım. Boston'da kiralayacağınız bir evin fiyatı bin dolar ile beş bin dolar arasında değişmektedir. Bunu da etkileyen faktörler yine aynı şekilde merkeze uzaklığıyla alakalıdır. New York'ta da bu fiyat bin sekiz yüz elli dolar ile yedi bin sekiz bin dolar arasında değişmektedir. Yine aynı şekilde merkeze yakınlığınız çok önemli. Amerika'da da en çok tercih edilen yine oda kiralama olacaktır. Oda kiraları Boston'da altı yüz ile dokuz yüz dolar arasındayken New York'ta yedi yüz elli ile bin dolar arasında değişmektedir. Boston ve New York'ta da giden öğrencilerimizin ulaşım açısından aylık kart çıkartmaları her zaman daha mantıklı oluyor. Bunların ücretlendirmeleri ise Boston'da doksan dolar iken New York'ta yüz yirmi yedi dolar olacak şekilde. Fast food ve kahve restoranlarından bahsedecek olursak, Starbucks'ta kahveler üç ile altı dolar arasında, McDonald's'taki menüler ise sekiz ile on beş dolar arasında değişiyor. Fakat yine Amerika'daki öğrencilerimizin en çok gittiği yerlerden birisi McDonald's değil, In-N-Out, Five Guys gibi burgercılar daha çok tercih ediliyor ve bunların fiyatları çok çok daha uygun oluyor. iki ile beş dolar arası gibi fiyatlandırmalarıyla. Amerika'daki market alışverişine gelecek olursak bir kutu yumurtaya üç dolar, bir litre süte üç dolar, kıymaya altı dolar, tavuğa sekiz dolar şeklinde ücretlendirmeler ödeyebilirsiniz. Eğer benim param bitti, bugün benim karnımı uygun bir şekilde doyurmam lazım diyorsanız New York'ta bir dolara dilim pizzalar satılıyor ve bunları satın alarak çok rahat bir şekilde günü kurtarabilirsiniz. Haftalık yaşam masraflarına gelecek olursak Boston için yüz yirmi dolar, New York için yüz elli ile iki yüz dolar arasındaki bir para sizin için yeterli olacaktır. Amerika'nın her bölgesi farklı bir iklim yapısına sahip olduğu için nereye giderseniz gidin farklı ihtiyaçlar doğurabilir. Kıyafet açısından bakacak olursak oradaki birçok marka Amerikan firması olduğu için çok çok uygun bir şekilde üzerinize mont, bot, ceket tarzı şeyler çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Her bütçeye uygun ürün var. <laughs> Bugünkü videomuz bu kadardı. Farklı bir sorunuzda bizimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.